Merhaba sevgili yaylar. Aile içindeki ilişkilerin, özellikle de aile büyükleriyle diyalogların son derece keyifli olabileceği bir gündesiniz. Önemli konuların tartışılması, karşılıklı yardımlaşma, sevgi paylaşımları bugün size çok iyi gelebilir. Bugün 3 Kasım 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay 11.06'da Akrep burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gece saatlerine kadar boşlukta kalacak olan Ay 20.54'te Koç burcuna geçecek. Akrep burcundaki Venüs ve Güneş Balık burcundaki Şiron'la üçgen açı yapacak. Duygusal ve fiziksel hassasiyetler, sağlık problemleri, geçmiş kırgınlıklar ve duygusal yaralanmaları şifalandırmak, arınmak, tıbbi ve psikolojik destekler almak için uygun bir gündeyiz. Güneş ve Plüton arasındaki uyum hem bedensel hem ruhsal olarak güç verirken kişisel dönüşümleri gerçekleştirme konusunda daha kararlı davranabiliriz.